Evet dostlar. Bugün yeni <laughs> aletimizle ilk çekimimizi yapıyoruz. ZHİYUN Smooth 4 ile çok şikayet alıyorduk. Videolar çok hareketli, sabit değil diyordunuz. Mikrofon siparişimizi de verdik. İnşallah o da geldiği zaman daha net ses ve daha net bir görüntü alacağız inşallah.
Bizi bıraktılar abi.
Aynen. Şu an kulüpten kimse gelmiyor. Sadece Yasin Baba ile biz varız. Sağ olsun o da beni yalnız bırakmadı. <laughs> Yoksa tek çıkacaktım mecburen.
Son dakikada yetiştik abi.
Vallahi Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum ya. Hava güzel bugün. İnşallah güzel bir sefer yapacağız. Atlarımızı fazla yormadan. Bakalım. Bizimki yine rodeo yapıyor. Hey maşallahla. Hey maşallahla. Bugün ağırlıklı Yasin Baba'yı çekeceğiz arkadaşlar. Kalabalık olduğumuz zaman inşallah gimbal'ı başka arkadaşlarımıza da vereceğiz. Sakin yavrum. Sakin baboş. Sakin gülüm. 2 gün önce yaptığımız bir hatadan, yapmamamız gereken bir hatadan atımız sancılandı. Atlarımıza fazla karpuz kabuğu, kavun kabuğu, havuç, elma vermeyelim arkadaşlar. Tadımlık. Biz biraz abarttık. Oğlumuz o gün biraz sancılandı. Onun vicdan azabını çekiyorum hala.
Sıkmıyor değil mi?
Şu mu? Şu mu?
Aha.
Onu biraz sıktım ben ya.
Aşağı doğru indim mi biraz sıkıyor gibi.
Bakarız. Kulübe geldiğim zaman onu gevşeteceğim. Direkt boyuna bırakırım ya.
Tamam vurmayacağım, korkma lan. Sakin. Sakin.
He? Bir dahaki hafta baba, sıkıntı yok. Evet, idman sahamıza geldik arkadaşlar.
Çok güzel bir nefes açma olayı yaptık arkadaşlar. Tamamdır baba. Yasin babayı da şöyle alayım. Harikasın baba maşallah.
Şeyi de çözdük abi. Aynen.
Bu arada gimbal'ı da çözdük arkadaşlar.
Bu ara.
<laughs> Acemiliğimize geldi. Bu arada Türkiye distribütörü Zoom İthalat'tan Tolga Aras Bey'e teşekkür ediyoruz yardımlar için. Gimbal'a sahip olmamızı sağladı. Yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Koşturduk ama biz de yorulduk be. Sen de mi yoruldun oğlum? Tamam. Sen de yorulmuşsun. Çevrelerini güzel açtık arkadaşlar. Hafta içi de açtık da gerçi.
Geç.
Ha, oradan geçebiliriz lazım ha. Diyoruz ya, bizim Sivas memleketimizde desinler olayı var ya.
Yok. Ha.
Atı var.
Ha.
Hava için alıyorlar ama ne biniyorlar ne tımar atıyorlar.
Yok abi.
Ben çok üzülüyorum şahsım adına.
O ata zulüm abi. O hiç almasın ondan iyi gelsin.
Gerçekten.
Bizden rica etsin. Bize verek atı gitsin.
Vallahi öyle ya. Kulübümüzde o kadar güzel atlar var ki arkadaşlar. Emin olun. Sahipleri gelip ne ilgileniyorlar. Ne tımar atıyorlar.
Bu iyi değil işte. Yazık.
Binmiyorlar.
Hayvana yazık.
Aynen. Biz ama ne yapıyoruz? O bir haftanın arpa şeyini safaride çıkartıyoruz. En azından çünkü atın dediğimiz gibi doğasında koşma var.
Abi.
O koşma duygusunu tattırmamız lazım hayvana.
Dost gibi bakacaksın, düşman gibi bineceksin demişler abi.
Kesinlikle abi. Bak onu ben herkes de bilir. Çok güzel dost gibi bakarım.
Düşman gibi bineceksin.
Düşman gibi hiç acımam abi.
Yani düşman gibi bin derken de oradan atın.
Yani acıyoruz yani, şu var. Kendi egolarımıza yenilip de kasmıyoruz yani. 2 tur at, yani 5 tur atmamız değil. 2 turda kendi egomuzla tatmin ediyoruz.
Evet.
Yalan yok. Atı da kolluyoruz yani.
Yani hep yürüme olmaz.
Yalan yok şimdi. Ne yapacağım?
Bu ata yine o da yazık.
Tabii ki abi.
Koşturacak bu hayvan Cenab-ı koşması için yaratmış bir hayvan.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Şimdi bir de atlarda insanlarda olduğu gibi laktik asit salgıladığın zaman insanoğlu biliyorsunuz laktik asit yorulmamızı sağlıyor. Hemen duruyoruz. Ama atlarda laktik asit olayı yok arkadaşlar.
Yok abi.
Ve hani atlarda çatlama olayı dediğimiz o. At gider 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 pat çatlar geberir gider abi. Onun için atın bir canı sende.
Bilmez.
Kollayacaksın abi.
Bilmez Abi.
Onun için atını kollayacaksın.
At sana zaten söylüyor abi.
Kesinlikle vallahi bak.
Üstünde söylüyor sana.
Aynen. Bir de ya emanet, kurban olduğum sana bu canlılara emanet vermiş.
Tabii. Bunlar hemen. Tabii.
Ve ata harcadığım para, daha doğrusu hayvanlara harcadığımız para sadaka yerine geçiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Cidden bakın. Ben dükkandayken bana kızıyorlar niye sadaka vermiyorum. Ben diyorum ben fazlasıyla veriyorum zaten, gerek yok.
Veriyor. Evet, tabii.
İhtiyacı olsa başım gözümle.
Yok abi, onlar gelenler ihtiyaçlı.
Yani. Yasin Baba da esnaf şimdi ne demek istediğimi anlıyor.
Aynen.
<laughs>
Abi sana emin ol. Yani
Maaşa bağlamış gibi her gün geliyor baba.
bu konuda yani ne diyorlarsa iddiaya da girelim. İhtiyaçlı, gerçekten ihtiyaçlı adam dilenmeye gelmez abi.
Aynen, abimin başına geldi, dükkandayız. Bir ekmek parası dedi arkadaşlar. Babam dedi ki bekle karşıdan alayım geleyim dedi. Yok dedi, parasını istiyorum. Orada güzel bir küfür ettik.
Ya onlara hepsini ben biliyorum abi, hepsi geliyor akşama kadar.
Aynen abi.
Yani bir adam geliyor, ekmek parasıysa ver 10 lira git. Ama senden çıkıyor yan dükkana giriyor.
Kesinlikle. Aynen abi.
Ondan çıkıyor yan dükkana giriyor.
Kesinlikle.
Ekmek parasını geçiyor yani.
Hiç gerek yok.
Sonra da akşama doğru bakıyor.
Selamünaleyküm.
Esnafa gitmiş para diyor. Tavuk yani.
Vallahi öyle. Hiç gerek yok abi.
Bizim başımıza geliyor abi.
Hiç gerek yok. Evet dostlar. Bir safarın daha sonuna geldik. Yasin hocama çok teşekkür ediyorum.
Safari'yi burada bitiriyor hocam.
<laughs>
Normalde ahıra kadar <laughs> sürerdi.
Kolum yoruldu.
Ama kolu maalesef yoruldu.
<laughs>
Abime çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bizi izleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Haftaya inşallah görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.